Siz şu an internetten nasıl para kazanılır diye videolar araştırırken ben sadece bugün yaptığım satışlardan bin pound para kazandım ve kazanmaya da devam ediyorum. Nasıl mı? Bu videoyu sonuna kadar izlediğinde sana adım adım nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, yapacağımız şey öncelikle internet ortamında retail ürünler satan ürünleri ve toptancıları bulup bunlardan ürünleri yazılımla araştırarak bularak bu süreci gerçekleştirmek. Hatta bu sürece baktığınızda arkadaşlar ortalama olarak neredeyse iki yüz yirmi altı bin sterlin sadece bir yıl gibi bir süre içerisinde kazandık. Şimdi bu süreci sana nasıl adım adım yapacağını göstereceğim. Video sonuna kadar izlediğinde anlayacaksın. İlk önce yazılımımızda bulmuş olduğumuz programlarda ürünleri araştıracağız. Araştırdığımız ürünlerin ne kadar bir parayı Amazon'da satıldığını göreceğiz. Ve gördükten sonra da bu ürünleri daha detaylı bir şekilde satacağız arkadaşlar. Mesela buradaki senaryoda ben bir tane ürün bulmuşum. Aylık olarak şu an burada yetmiş iki kere satıyor. Bu ürünü on pound'a alıyorum. yirmi dört yirmi beş pound'a buy box'a satıyor. Bana kalan para satış başına ortalama olarak yedi sekiz pound gibi bir para. Günde on tane satsa yetmiş pound sadece bir üründen geliyor. Ve böyle yüzlerce ürünü şimdi burada görmüş olduğunuz gibi C. Smith, Pet at Home, B and Q, Sport Direct, Halford, e, Currys gibi retail dükkanlardan araştıracağız ama ondan önce kahve. Peki arkadaşlar, burada ilk dükkanımız Sport Direct. İnanılmaz derecede uygun fiyata spor ürünleri satıyor. Sonra B and Q, sonra Halford var köşede. Çok rüzgar var, kusura bakmayın ama Pet at Home, C. Smith, Dunelm and Currys arkadaşlar. Şimdi sırayla hepsine gireceğiz ama önceliğimiz en çok parayı bırakan dükkan olacak C. Smith. Hadi hep beraber gelin C. Smith'e girelim. Tamam arkadaşlar, ilk ürünümüzü bulduk. Bu ilk ürün burada Play-Doh. Bu ürün şu an gelin barkoddan, yazılımdan taratalım. Bakalım bize ne kadar para veriyor. Buradan taratıyoruz ve okey, ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. Bu ürünün alış fiyatı otuz pound. Buraya yazalım otuz pound. Ürünün satış fiyatı en ucuz elli dört pound ve her şey çıktıktan sonra ürün satış başına yedi tane yedi pound bırakıyor ve ürün ayda beş yüz otuz üç kere satıyor. Bu ne demek? Bu günde herhalde bir on tane falan satıyor en aşağı. Yani otuza bölsek beş yüz otuz üçü günde yüz, günde yüzden fazla satıyor. Bu üründen şöyle göstereyim sizlere. Gösterebilirsem. Bu ürün nerede? Burada. Şu shelf olduğu gibi arkadaşlar arkası dolu. Burada herhalde on tane var. on tane alacağız ondan. Şimdi sırasıyla ilk ürünümüzü bulduk. yedi pound kar bıraksa bize burada görmüş olduğunuz gibi ortalama olarak on tane alsak yetmiş pound kar sadece arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci ürünümüze. Daha çok ürün var çünkü. Evet arkadaşlar, harika bir ürün daha bulduk. Bu ürün şu an burada. Bu ürün tarattığımız zaman gelin hep beraber bakalım. Bu ürün ortalama satış fiyatı yirmi pound Ve bu ürünün her şey çıktıktan sonra dokuz pound karı var. Burada görebiliyorsunuz. Yani günde ayda yirmi dört tane satıyor. Ortalama olarak günde bir tane satacak ve ortalama bu üründen sekiz nokta yirmi bir pound para kazanacağız. Burada gösteriyor. Detaylı olarak bakarsanız zaten bunu da basket atıyoruz. Evet, üçüncü ürünümüzü bulduk arkadaşlar. Snacks. Gelin beraber taratalım bunu. Buradan barkodu okutuyoruz. Ve ürün şu an altı doksan dokuz ve ürün bize altı pound pa-, kar bırakıyor. Aylık olarak otuz iki tane satıyormuş. Bu satışa iznim yoktu. Başvurdum, kabul ettiler. Ürünün alerti var. Alerti neymiş? V'ye bakalım. İki tane variation varmış. Ürünün R O S'i yüzde seksen. Kar marjı yüzde seksen ortalama olarak satıyor. Tamam, bundan da bakalım kaç tane var alabiliriz. Çok da fazla da almak da şey yapmak da istemiyorum ama burada ürünler şu an burada bayağı bir var. Bunların hepsini bir, iki, üç. Bunların hepsini altı pound olarak görün arkadaşlar. Geliyor altı pound hepsi. Bunları alıyoruz. Peki dördüncü ürünümüzü bulduk arkadaşlar. Dördüncü ürünümüz something böyle kızımızı bir şey. Bu ürün şu an tarattık buradan ve ürün bize geliş fiyatı on dört pound. Ürünün satış fiyatı Amazon'da yirmi sekiz pound ve ortalama olarak ürünün satış süresi on üç gün gibi gözüküyor. Yani bunu aldığımız zaman parası bize on üç gün sonra gelecek. Aylık yirmi sekiz tane satıyor. Güzel, fena değil, denilebilir. yedi pound kar bırakıyor bir ürün. altı pound, özür dilerim. Satışı iznim yoktu, başvurdum, yine açtılar. Gelin sıradaki ürüne geçelim. Peki arkadaşlar, Smith'te işimiz bitti. Çok şey aldık oradan. Bayağı bir yük oldu. Orada zaten poşetler falan duruyor. Şimdi sıradakine geçelim. Sıradaki hangisi? Şu. Pet at Home. Ona da bakacağız. Ondan sonra sırasıyla hepsine geçeceğiz. Hava bayağı bir bugün rüzgarlı. Elimden geldiğince almaya çalışıyorum. iki saatimi aldı. Aşağı yukarı benim tahminim işte bin pound yaptık arkadaşlar iki saatte. Çok şey var içeride alınacak da. Bence bugün yeter. Yarına kalsın. Bir de işin güzel yanı şu, ben anlatacağım e, video serisinde. Arkadaşlar bu ürünler tane başına diyelim on pound, beş pound bırakıyor ama bunu böyle şöyle görmek lazım. İngiltere'deki bütün dükkandakileri aldığınız takdirde günde beş bin, on bin pound da yapabilirsiniz. Önemli olan o ürünü bulmakta. Biz şu an yedi tane kilit ürün bulduk. Şimdi sırada başka dükkanlara geçiyoruz. Evet, buraya geldik. Burada genellikle balık malık falan satıyorlar. Bakalım neler bulabiliriz burada satış yapabilecek. İndirimde olan neler var? İndirimde balık alıp satmayacağız tabii ki. Ama ağırlıklı olarak şöyle dükkanı göstereyim en azından görebilmeniz için. Biraz böyle bayağı Güzel şeyler var satın alınacak. Tabii ki bakalım neler alabileceğiz, ne kadar alabileceğiz. Bir de önemli olan o. Çok güzel ürünler bulursak. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi dokuz pound'dan on iki pound'dan inmiş. Bakın tabii bunlar on iki pound yazdığına bakmayın. Bazen bunlar Amazon'da otuz kırk pound'a satılıyor. Bunlar kendi fiyatına göre yapıyor. Şimdi böyle indirimdeki ürünleri bulacağız ve neler alıp neler satabileceğiz onlara bakacağız arkadaşlar. Ben şova başlayayım. Bugs Bunny'yi bulduk. Bugs Bunny. Tamam, bakalım ne görebilirsiniz bilmiyorum ama dönem içindeyiz şu an. Alışveriş yapacağız. Burada çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bilmiyorum şu an ne görebiliyorsunuz ama her şeyi elimde tutup size göstermeye çalışıyorum. Bayağı bir yorucuymuş. Onu anladım. Şimdi burada bulmamız gereken ürünler genellikle ufak ürünler olacak diye ümit ediyorum. Abla izin verirse tabii ki. Okay. Yeah. All right, I'm gonna do this one. Thank you. Abla izin verdi ama geçemedik. Peki bakalım neler var. Neler neler. Burada bence çok güzel şeyler var. Ben önceden alıyordum. Şimdi o şeyleri bulmak lazım. Böyle genellikle bakalım şuralara girebilir miyiz? Halı kurtarmıyor. Buradan iş yapacağız. Burada böyle güzel ürünler var. Hadi hep beraber gelin bakalım neler bulabiliriz. Hem de siz de satın aldığınız retail dükkanlardan nasıl gözüktüğünü en azından bir bilgi sahibi olursunuz. Ben size göstermeye çalışayım. Ben şu an biraz daha böyle şey ürünlere odaklanacağım. Burada, burada uygun olan ürünleri biliyorum ben. Söylemeyeyim, görürsünüz. Hadi ben direkt onlara gideyim. Oradan başlayalım arkadaşlar. Burada boya vesaire var. Amazon'da ürünleri satarken böyle çok fazla likit, kırılacak, bu tarz depoya gönderecek ürünleri ben seçmiyorum ama siz seçebilirsiniz. Ben ürünlere bakmaya başlayalım. Siz de görürsünüz zaten bulduğum zaman. Ah, yoğun bir çalışmadan sonra bütün retail ekranlarını dolaştık arkadaşlar. Çok güzel sonuçlar aldık. Şimdi kendime ödül <laughs> yemek zamanı. Burada bilmiyorum İngiltere, Türkiye'de ne kadar ama bir tane burger bir otuz yedi pound. Şu gördüğünüz üç tane hamburger, bir tane de milkshake, strawberry'li, çilekli. beş, beş pound sanırsam. Yani beş poundluk bir öğle yemeği. İyi, güzel enerji veriyor. Önemli olan şey burada, bakalım bugün ne kadar şey yapacağız. Ben detaylı bilgi aktaracağım yine size. Hadi bakalım evde ürünlere bakalım ayrıca. Evet arkadaşlar, aslında bu videoda size göstermek istediğim şuydu. Kendi işinizi yaptığınız takdirde de günde bin pound para kazanabiliyorsunuz. Daha fazla da kazanırsınız tabii ki. Sadece bu biraz emek, zaman ve bilgi isteyen bir şey. Ve bu bilgilere ulaşmadan bu paraları kazanmak gerçekten ve gerçekten sadece hayal olur.
Yeni başlayan çoğu arkadaşın başarısız olmasının sebebi zaten bu. Bilgi sahibi olmadan para kazanmaya çalışıyor. Kısa yoldan para kazanmaya çalışıyor. Ben neden eğitim satın alayım, neden kitap alıp okuyayım dedikleri için de ne yazık ki sadece ve sadece her gün yaptıkları şey aynı şeyleri yapmaya devam ediyorlar. Ve bugün iki tane iki saat gibi bir süre içerisinde bin pound para kazandık arkadaşlar. Yani düşünmek lazım. yüz pound para verdik. Bu toplu bütün ürünleri almak için bin pound para kazandık ve daha da çok kazanacağız çünkü altın tavuk, yumurtlayan tavuğu bulduk. Şimdi bu ürünlerden ben İngiltere'nin bütün dükkanlarındakinden aldım. Sadece bir tanesinden değil. Sadece süreci size göstermek için bu videoyu çektim. Yani çok da video var zaten kanalda, sonuna kadar izlediğiniz takdirde anlatmaya çalıştım. Özgürlük sizin elinizde. Hayatınızı nasıl yaşamak istiyorsanız yaşayabilirsiniz. İsterseniz Ferrari satın alırsınız, ister ev alırsınız. Fakat bedelini ödemeden insanoğlu hiçbir şeye sahip olamıyor. Sizden ricam, insanların daha önce size anlattığı internette para yok, şu yok, bu yok diye laflarını dinlemek yerine harekete geçin, deneyin, başarın ve onlara kendinizi gösterin. Şimdi evin içerisinde bu ürünlerin ne kadar para ettiğini detaylı bir şekilde bakalım. Arkadaşlar, B M M var burada görmüş olduğunuz gibi. B M'e de uğrayacağız. Aldi da var. Aldi'ye de uğrayacağız ayrıyeten. Burada da çok güzel satan ürünler var. B M M e, genellikle internetten satmadığı için ürünler mükemmel ucuz oluyor. Buradan da iki üç tane satan ürün bulalım. Bugünü iki bin pound'la kapatalım. Tam gidiyorum, bin pound yeter dedim. iki bin yapalım. Öyle gidelim. Bakalım şansımızda neler var burada. Tamam, sonunda eve geldik arkadaşlar. Şimdi bu süreçte neler yaptık bugün genel bir inceleme yapalım. Şimdi arkadaşlar bulduğumuz ürünler piyasada istediğimiz kadar alabiliriz. Bu anlattığım ürünleri ve birkaç tane göstermeyeceğim diğer ürünleri şöyle hesap etmenizi istiyorum. Bu ürünlerden neredeyse İngiltere'de binlerce var. Bu ürünleri alıp depolara gönderip bu depolara gönderdikten sonra günlük satış başına vermiş olduğu sistemin parasını ortalama olarak kazanabilirsiniz. Bunu ben eğitim içerisinde çok detaylı bir şekilde anlattım. Her nasılsa anlamanızı istediğim nokta şu. Bir ürün bize beş pound para kazandırıyorsa ve bu ürün önünde otuz tane satıyorsa teknik olarak bu üründen yüz elli pound para kazanacağız. Fakat burada şunu anlamamız gerekiyor. Biz bu ürünlere ciddi paralar verdik bugün. Bu ürünleri önceden alabilecek paranızın olması gerekiyor. E, dropshipping'de bildiğiniz üzere ürünleri stoksuz olarak ürünleri koyuyoruz. Satıldığı zaman alıp gönderiyoruz. Burada çok güzel bir para akışı var. Fakat bu ürünlerde biraz daha risk faktörü ön planda olsa da kazanç miktarı da biraz daha hızlı olabiliyor. Aslında teknik olarak aşağı yukarı aynı iki taraftan da milyon kazanılabiliyor ama anlatmaya çalıştığım şey bu ticaret biraz daha farklı diğerine göre arbitraj, retail arbitraj özellikle. Online arbitraj da yapabilirsiniz. Fakat her ikisinin de senaryosunda gün sonunda satış yapıyorsunuz. Gelin ürünlere bakalım. İlk önce bu ürünlerden çok aldım. Hepsini buraya yığacak yerim yok.
Aldığım ürünlerin ikişer üçer bazılarını gösteriyorum. Hepsini göstermiyorum. O yüzden şey yapamadım. Ayrıca B and M'de video çekecektim. Yalnız mükemmel bir insanla, bir kadınla tanıştım orada. Yarım saat ayaküstü muhabbet ettik. Belki bir saat. E, o yüzden orada video çekme sürecini atlattım. Orada fazla durmadım. Evet, uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Uygulamamızı açtıktan sonra bakalım ne kadar bu ürünler bize para kazandırıyor. Şimdi bu ürün benim çok satacağım bir ürün arkadaşlar. Ben bu üründen orada bayağı yirmiden fazla aldım sanırsam. Ama daha da alacağım. Bu ürünü çok beğendim çünkü taratıyorum şu an bu ürünü arkadaşlar. Ve bu ürünümüz e, ne kadar almıştık bu ürünü? Bu ürünü tanesini yirmi pound'a aldık. Satışı da kırk pound. Günlük bir tane satıyor. Yani her gün her şey çıktıktan sonra bize yedi pound kar bırakacak. Yani ayda aşağı yukarı hiç yoksa bu üründen arkadaşlar. Benim tahminim her gün bir tane satsa ayda beklentim bin iki yüz pound revenue. Yani bu ürün, şu an gördüğünüz ürün bir ayda bin iki yüz pound para bırakıyor arkadaşlar. Bu ilk ürünümüzdü. Gelelim ikinci ürünümüze. Bu olsun. Bu ürün arkadaşlar herhalde elli tane falan aldık bundan. Sebebi şu, ilk önce bir tartalım. Bu ürünü inanılmaz derecede uyguna bulduk. Ee, şu görmüş olduğunuz sevimli Tiger'ı. Şimdi bu ürün ortalama olarak on iki pound'a satılıyor arkadaşlar internette. Renki biraz yüksek olsa da ortalama olarak beş günde bir tane satıyor. Ee, ama kar marjı inanılmaz derecede yüksek olduğu için aldım. Ee, çok da güzel para bırakıyor arkadaşlar. Bu üründe ortalama olarak bize bir ay içerisinde benim gördüğüm yani altı yüz küsür bir şey bırakacak arkadaşlar. altı yüz pound civarı bir şey. Bu ikinci ürünümüz. Gelelim üçüncü ürünümüze. Bu başka bir modeli onun. Bu daha çok satıyor internette. Bu da aşağı yukarı bin pound kazandırıyor arkadaşlar. Aynı paraya satılıyor. Fakat daha farklı, bilmiyorum. Biri panda, biri tiger. Ne farkı var? Beni bil, yani beni ilgilendiren kısmı bu daha çok satıyor internette. Daha pahalıya satılıyor ve daha hızlı satılıyor. Ama ikisi de çok inanılmaz komik bir paraya aldım bunları arkadaşlar. O yüzden e, bunlar, bundan da herhalde kırk küsür bir şey aldık. Yani olanların hepsini boşalttık, öyle söyleyeyim. Orada ne kadar varsa rafta. Fatura var bir yerde ama faturayı nereye koyduk onu da bilmiyorum. Bu mu? Bu Curry'den aldığımızın faturası. Sistemdeki yok. E, diğer ürünümüz, bunun ne olduğunu bilmiyorum ama bu e, çantada herkesi elledi arkadaşlar. Bir eli dışarıda böyle sürekli herkese değdire değdire böyle elini geçtik. E, bu ürün çok, bakalım ne kadar satılıyor. Bu arada aşağı yukarı yedi pound mı ne kar bırakıyordu arkadaşlar. Ürün bir daha bakalım.
Evet, aynen yedi pound para bırakıyor. Çok güzel bir satan bir ürün arkadaşlar. Bundan da bayağı bir aldık. Herhalde aşağı yukarı bin beş yüz pound'a yakın bu tuhaf şeyden para kazanacağız. Artık her neyse. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Press my pew yazıyor. Bu ne? Bu bozuk mu ya? Ne diyor? The slot that talks back slowly. Merhaba. Merhaba. Nasıl bir şey ya bu? Bu bir şey yaşı yarıyordur ama take me everywhere wherever you go. My house. Ne işe yarıyor? I talk back slowly. Bu nasıl çalışıyor acaba? Buna bir bakmak. Siri sen değil, bu konuşacak. Merhaba. Sen sus bir dakika Siri. Bakayım. Evet. Ben Siri bunu Siri ile desteklemiyor diye bir cümle mi var ya Siri? Konuş. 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 Unut. Bu çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Buna bakacağız. İnşallah çalışıyordur. O kadar aldık çünkü. Ama ben kesin nasıl kullanacağını bilmiyorum. Press my pull. Alright. Merhaba. Çocukken bana hiç oyuncak almadıkları ne kadar belli değil mi? Şaka yapıyorum. Benim var ya çocukken oyuncağım olduğu kadar kimsenin oyuncağı yoktur. O kadar net. Evet, son diğer ürünleri gösteremeyeceğim arkadaşlar. O yüzden piyano. Bu ürün çok günlük, bakalım, taratalım. Okey. Bu ürünümüz arkadaşlar ayda beş yüz elli iki kere satıyor. Satış fiyatı elli beş pound. Günde beş yüz elli iki kere satarsa ayda, e, şu kalkülatörden hemen hesaplayalım ne kadar çıkar. E, kalkülatör beş yüz elli iki. Bu ürünün bize karı arkadaşlar on pound çarpı on. Bu da beş bin beş yüz yirmi tane pound. beş yüz yirmi, beş yüz, beş bin pound aşağı üstünde bir para kazandırıyor arkadaşlar. Umarım çalışıyordur. beş bin pound toplamda herhalde aşağı yukarı yedi bin sekiz bin pound'a yakın para. Ama yo yo. Evet. Çocuklar gibi mutlu oluyorum şu an. Şu ürün beş bin pound aylık para kazandırıyor. Evet arkadaşlar, beş bin poundluk ürünümüze koyduk. Aşağı yukarı güzel bir para yaptık bugün. iki saatte yine e, yedi bin beş yüz sekiz bin pound'a yakın para kazandık. Allah bereket versin. Allah hepinizin de yaptığı işi e, hayırlı güzel şekillere ulaştırsın. Bu videoyu çekmemdeki amaç şuydu arkadaşlar. İnsanlar kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapın. Cebinize belirli bir paraya ulaştıktan sonra, yani ilk başta dediğim gibi dropshipping'de başlarsınız diye bir sermaye oluşturursunuz. Sermaye oluşturduktan sonra arkadaşlar gelen paralarla da ürünleri böyle araştırır bulursunuz, alırsınız ya bizim depoya gönderirsiniz ya da kendi ürünlerinizi kendiniz alır satarsınız, artık nasıl yapıyorsanız arkadaşlar. Yani bir, bir günde orada çalışanlar mesela bunun farkında değil ama ben gidiyorum orada yedi bin pound alıyorum. Orada çalışan çocuk aylık belki en fazla iki bin pound maaş alıyordur. O da alıyor mudur tartışılır arkadaşlar. Hani bunu niye söylüyorum? Gözün ucunda bazen insanlar her gün uğraştığı şeyi bilgi sahibi olduğu için göremiyor. İnsanlar eğitim alırken eğitime niye para vereceğim diyor. yüz pound niye ona vereyim diyor. Arka tarafta bir bakıyorsun arkadaşlar, bu bilgileri öğrenip nasıl yapıldığını öğrendiğinde kazandığı paraları kendileri bile sayamıyor. Yani demeye çalıştığım arkadaşlar gerçekten hani ee, Yani baktığınız zaman bakın burada dokuz, yani bin pound para. Her gün arka tarafta da daha fazlası da geliyor. Allah'a hamdolsun. Yani siz de yapabilirsiniz. Nasıl yaptığını da gösterdim. Artık tek yapmanız gereken harekete geçmek. Detaylı bilgi almak isteyenler ya da bunu sizin adınıza yapmamızı istiyorsanız arkadaşlar, Okyanusi Akın Yılmaz Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ta ki o zamana kadar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İngiltere'den, Londra'dan hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar.